Seni gördüğüm o ilk günden beri bir ateş yakıyor tüm benliğimi. Söyle gözlerimden belli değil mi? Aşık oldum sana deliler gibi. Söyle gözlerimden belli.
Yar duyuyor musun sesimi? Ben seni gözlerimle değil, sözlerimle değil, yüreğimle sevdim. Aşkınla mecnun olup biçare kaldım. Benim olman için dualar ettim, yalvardım, yakardım Allah'a. Sen yüreğimde sönmek bilmeyen bir kor ateştin. Dilim konuşurken kalbimin titremesini zor dindirdim. Ruhumu ruhunda dinlendirdiğim sevdam. Şimdi bu şiiri gözü yaşlı yazıyorum sana. Ağlama kurban olduğum. Ben seni çok sevdim. Düşmesin güzel gözlerinden yaşlar. Bırakma kendini boşluklara. Aklar sarmasın saçlarını. Hayatımda yaşayıp gördüğüm en güzel aşksın sen. Damarlarıma işleyen kanımsın, canımsın. Her mevsimin baharımsın. Dünyamı renklendiren, nefes almama sebebimsin. Her bakışın ömre bedel ve hiç bitmeyecek huzurumsun. Ağlama ne olur. Kıyamam akıttığın bir damla gözyaşına. Gülüşlerini avucuma alıp öptüğüm yar. Aşkına esir olduğum. Ağlayıp da, ağlayıp da yakma yüreğimi.
Söndürür bahar gözlerin, zehir bal eder tatlı sözlerin.
Yakma yüreğimi. Yakma.
Vallahi dünyada yoktur benzerin. Aşık oldum sana deliler gibi. Güneşi söndürür Bahar gözlerin, zehri bal eder tatlı sözlerin. Vallahi dünyada yoktur benzerin. Aşık oldum sana deli.